Ve muhteşem bir koreografi ekranlarınızda. Atiker Konyaspor taraftarı hem tribünleri dolduruyor hem de böyle renkli gösterilerle takımlarına motivasyon yönünde destek veriyor. Harika 3 boyutlu bir koreografi izliyoruz. Türkiye'nin yeni büyüğü Atiker Konyaspor <laughs> mesajı olsa gerek bu. Çünkü dört büyüklerin formalarını görüyoruz karşı tarafta. Şampiyonluk yaşamış takımların formalarını. Ama şimdi bir Atiker Konyaspor gerçeği var diyor tribünler. Nalçacılılar. Harika, harika. O top hareketlendi bir anda.
Evet.
Tam bir üç boyutlu şov var. Konya'da tribünlerde. Yüreğinle oyna, yık hegemonyayı. Mesaj da güzel. Futbolda iddia olacak Ömer abi. Ve koreografi tamamlanıyor. Tebrikler. Futbol bu şovlarla da güzel. Kavgadan, dövüşten bahsedeceğimize bu şovlardan bahsedelim. Bravo Konyaspor taraftarına. Yüreğinle oyna, yık hegemonyayı, 3 boyutlu koreografisi. Ve şimdi Strike pankartı açılıyor. Hani Avrupa'daki statlardan bir eksiği yok bu stadında.
Evet, çok güzel bir stat.
Ve işte Ziraat Türkiye Kupası bayrağı da açılıyor tribünlerde. 1922 doğumu Atiker Konyaspor'un.
Sayın spor severler.